İyi günler sevgili üreticilerimiz. 2025 yılı buzağı desteklemeleri askı listeleri Tarım Orman Bakanlığı il ve ilçe müdürlüklerinde askıya çıkmıştır. Askı süresi 19 Ocak Pazartesi başlayıp 23 Ocak Cuma gününe kadar devam edecektir. Mesai bitimine kadar. Sizlerden ricamız özellikle temel buzağı desteğinden yararlanabilmeniz için aşılamaların tam olup olmadığını kontrol etmeniz. Özellikle dişi buzağlarda brusella aşısı ve şap aşısının tam olduğunu, erkek buzağlarda ise yalnızca şap aşısının yapılıp yapılmadığını kontrol etmeniz gerekmektedir ki temel buzağı desteğinden yararlanabilirsiniz. İlave destekten yararlanacak üreticilerimiz içinse suni tohumlama yapanların özellikle suni tohumlama kayıtlarının girilip girilmediğini, ırk uyuşmazlığının olup olmadıklarını, varsa eğer bir terslik onlarla ilgili düzeltmelere müracaat etmeleri gerekmektedir. Soy kütüğü işletmelerinde yani damızlık sığır yetişi birliği üyeleri işletmelerinde ise soy kütüğü farkından yararlanabilmeleri için A, B ve C sınıfı işletmelerin kayıtlarını kontrol ederek ilave desteklerden yararlanmaları gerekmektedir. Bu işlemleri yapmadığımız takdirde en temelde temel buzağı desteğinden yararlanamadığımızda diğerlerinin hiçbirinden yararlanamamaktayız. Birinci aşama olarak temel buzağı desteğinden yararlanmak için aşılama ve kayıtlarımızı kontrol etmemiz, ikinci aşamada ilave desteklerden yararlanmak için ise diğer kayıtlarımızın yapılıp yapılmadığını, doğru girip girilmediğini kontrol etmemiz gerekmektedir. Emek verip uğraştığımız, gece gündüz çalıştığımız hayvanların desteklerinden tam anlamıyla yararlanmamız çok önemli. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bol kazançlı, bereketli günler diliyorum.